Türkiye'de en çok neye şaşırıyorsunuz?
Vallahi Türkiye değil de Yalova'da şeyi şaşırdım. Bu havaların değişimi. Artık Nisan ayına geldik, şuraya bak.
Savaş oluyor, herkes gülüyor.
Hiçbir şeye şaşırmıyorum çünkü her şey olabiliyor.
Adaletsizliğe, hırsızlığa, kanunsuzluğa, her şeye karşıyım.
Adaletsizliğe, huzursuzluğa, demokrasinin pek yerleşmemesine ve ekonominin çok kötü olmasına şaşırıyor.
Hırsızlara sahip çıkmaları, belediyenin parasını yiyip milyonlarca dolarları Yunanistan'a göndermeleri çok zoruma gidiyor.
Diyorum öğrencilerin tutuklanmasına, Cumhurbaşkanı adayının tutuklanmasına, tek adamın ülkeyi getirdiği bu hale şaşırıyorum yani.
Şu anda Türkiye'de adaletsizliğe karşıyım. Haksız yere insanları tutukluyorlar. Yani haksız yere gençleri, şeyleri, adalet aramak suç mu?
Sokak hayvanlarının halen bir çözüme buluşmamasına şaşırıyorum.
Suçu mahkeme tarafından ispat edilmiş, sonucu belli olmayan ama mahkeme kararını beklemeden insanların mahkemenin vermiş olduğu iddialara karşı çıkıp savundukları kişilerin düzgün iş yapmadıklarını savunuyorlar. Benim en fazla şaşırdığım o.